Doktora araştırmamın sonlarına geldiğimde artık Türkiye'ye dönme kararı vermiştim. Ve yapmak istediğim şey sadece kuramsal çalışmalar yürütmek değil, aynı zamanda uygulamada olmak, alanda olmak ve bu alanda hizmet veren insanlara katkı vermek ve tabii temel amacım çocukların yaşamlarına dokunmak, katkı vermekti. Ne yapabilirim diye düşünürken bir üniversite bünyesinde merkezin kurulması fikri bana çok anlamlı geldi. Çünkü her zaman söylerim ben, üniversite demek çok farklı disiplinleri bünyesinde barındıran insanlar demek. SOYAÇ'ta biz risk altında olan çocuklarla çalışıyoruz. Bunların içinde sokakta yaşayan çocuklar, çalışan çocuklar, cezaevindeki çocuklar, okul terki riskiyle karşı karşıya olan çocuklar. Dolayısıyla aslında daha geniş bir yelpazeden söz ediyoruz. Üstelik sadece çocuklar, gençler de değil, onlarla çalışan insanlar, aileleri de bizim çalışma alanımıza giriyorlar. Çünkü biz çocuğu bir sistem içinde görüyoruz. SOYAÇ çalışmalarını aslında bir gençlik çalışması diyebiliriz. Burada lokomotif olanlar öğrencilerdir. Bu bir gençlik çalışmasıdır. Dolayısıyla bütün çalışmalar gençlerle, öğrencilerimizle birlikte yapılıyor. Çünkü aynı zamanda SOYAÇ disiplinler arası, kurumlar arası ve uluslararası bir çalışma ortamı da sağlıyor onlara. Ve bunun kendilerini ne kadar geliştirdiklerini öğrenciler hep söylüyorlar. Dolayısıyla öğrencilerin psikolojik dayanıklılıkları anlamında da ne kadar etkisi olduğunu bugün mezunlarımızdan, alanda çalışan bugünün uzmanlarından da duyuyoruz. Bu yıl yine biz çok heyecanlıyız çünkü Beden Psikoterapisi Yüksek Lisans Programı Türkiye'de ilk kez üstelik de uluslararası işbirlikleriyle Maltepe Üniversitesi'nde başlıyor. Biz bunu İngiltere Sağlık Sistemi'nin sponsorluğunda yapıyoruz. Onlarla beraber yapıyoruz. Birlikte geliştirdik bu programı. Programın öğretim elemanlarının büyük bir bölümü İngiltere, Almanya ve İtalya'dan gelecekler. Öğrencilerimiz Londra'da staj yapma olanağı bulacaklar. Ve yine öğrencilerimiz stajlarını SOYAÇ'ta yapacaklar. Bir taraftan az evvel söylediğim gibi eğitimin niteliği artarken ne güzel ki paralel olarak aynı zamanda bizim yaptığımız uygulamaların da niteliği artıyor. Böylece tükenmeden daima gelişerek alanda kalmamız mümkün oluyor. Bu çok güzel bir şey.